Selam arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle bir şeye tanık oldum. Onu göstereceğim. Benim ön tarafta ağaçlar var. Yol kenarlarında portakal ağaçları. Belediyenin adamları geldiler, temizlik yaptılar, kestiler, budadılar yani. Orada da yuva varmış. Yuvadan işte kesilince yuvadan yavru düştü. Ben de şöyle benim kafesim vardı, ona koydum. Yani bunu beslemek amacıyla değil. Yani ufak, benim de iki tane kedim var. Yemesinler diye kafese aldım. Tabi beslemesi bunların da yavru zor. Bizim hemen komşum var. Komşum dedi dışarı koy, anne gelir besler dedi. Hakikaten de öyle oluyor. Şimdi şöyle bırakacağım. Birazdan şimdi anne gelecek. Ben gene içine işte mama yaptım. İşte ufak yemler falan koydum. Su koydum yanına. Ama tabii yavru olduğundan da yiyemiyor. Anne burada bekliyor. Sesini belki de duyarsınız bak. Evet. Anne şimdi burada. Gelip buna yemek götürüyor. Besliyor. Annenin geldiğinde ben size çekeceğim. Ben şöyle uzaklaşayım. Yani büyüsün, tabii biraz uçmaya çalışsın. Bunu salacağım. Veya da şöyle koyayım, net çekerim belki anne gelinecek. Anne gelip bunu burada besliyor. Şimdi ben uzaklaşayım. Şimdi anne gelip bunu beslediğini göreceğiz. Hep birlikte şahit olacağız. Şu anda anneye sesleniyor. Anne yukarıda. Şimdi birazdan gelir. Şu anda ben de kamerayı koydum. Geldiğinde size çekip göstereceğim. Şu anda bekliyorum.
Şu anda anne geliyor. Yavrusunu yemeğe bırakıp gidiyor. Yine geliyor bak. Nasıl besliyor görüyor musun? Ya böyle bir şey olamaz ya. Annelik işte. Biliyor musun bak. Ağzını yemeğe bırakıyor gidiyor. Şu anda gizliden çekim yapmaya çalışıyorum. Titriyor biraz. Kusura bakmayın. Şu anda yavrusunu doyuruyor bak. Şu anda yavrusunu doyuruyor. İşte annelik bu. Ne demişler? Anne kıyamete kadar yanar diye.
Neko. Neko. Neko.
Annelik bu kadar işte kutsal. Ya bak şimdi sesi kesildi. Annesi doyurdu. Annesi burada yine bekliyor. Yani biraz büyüsün, uçacak şekilde salacağım bunu. Ben bunu yani kafes kuşu değil bunlar. Yani kafeste de olmasın. Değil mi? Bende iki tane kedi var. O kafeste barındırmazlar. Bu işte yani şöyle tüyleri falan tam uçmaya başlasın. Salacağım. Bunu da şey söyledi. Komşum söyledi. Dedi dışarı koy. O annesi gelir doyurur onu dedi. Hiç dedi uğraşma yemek yedirmeyle dedi. Ben de öyle yaptım. Hakikaten de anne geliyor. Doyuruyor. Bak sessiz olası kesildi. Şöyle göstereyim.
Pronto,
Karnı doydu. Sakinleşti. Anne de burada. Bunlar da bir yerdedir. Bekliyor. Tekrar acıkınca tekrar gidip karnını doyuruyor, gidiyor.
Annesi besledikçe canlanmaya başladı. Biraz daha büyüsün. Ondan sonra bunu salacağız. Anne işte. Şimdi yine çağıracak, yine yemek isteyecek. Annesi gelip doyuracak onu. Bir görüntü daha vereyim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Annelik bu işte. Ya bunu işte yuvadan işte kesmişler. İşte yere düşünecek. Ben de aldım. Yani salsam iki tane kedim var. İki tane kedim o parçalarlar. O yüzden kafese koydum. O komşu da söyledi. Dedi kafesi dışarı koy. Annesi gelir besler onu dedi. Hiç uğraşma dedi. Ben de o şekilde yapıyorum. Şimdi tekrar annesini çağıracak. Annesi yemek getirecek buna. Evet. Şu anda annesi yine yaklaştı. Ona sesleniyor. O da ona seslenecek şimdilik. Yemek getirecek. Annelik işte. Yavrusunu bırakıp da gitmiyor. Bunu geliyor doyuruyor. Ona çağırıyor. Çağırıyor, yavrusunun geldi. Nasıl alsam şimdi kediler yer bunu, uçamıyor. Yeni yeni kanatlanmış. Biraz böyle işte annesi doyursun onu, biraz kendine gelsin, salacağım. Annesi şu anda ona sesleniyor. O da şimdi ona seslenecek. Yemek getirecek. Annesi gelip gidiyor. Kontrol ediyor. Yemek getiriyor. Şu anda ağaçta oturmuş. Bak etrafı gözlüyor. Tabii ses var. O yüzden yaklaşmıyor. Ama şu anda çevireyim. Belki görünür ama. Geldi. Tabii gürültü var, kaçıyor.
Evet, yemeğini veriyor. Geliyor, ağzına yemeğini verip gidiyor. Annelik işte. Kıyamam ya. Salsam kediler yer. Biraz böyle bu şekilde idare edeceğiz. Büyüsün. Ondan sonra annesinin yanına kavuşur. Şu anda da yürüyor. Ben de istemem annesinden ayırmak da. Bunu salsam kediler yer bunu. Bu şekilde şey yapacağız. Biraz büyüsün, böyle iyice uçmaya alışsın. Annesinin yanına salacağım. Anne içgüdüsü işte. Yavrusunu bırakmıyor, gelip besliyor. Şu anda ağaçlardan yemek topluyor. Şimdi ağzına getirip verecek. Şu anda ağaçta oturuyor. Annesi doyurdu. Sesi falan kesildi. Şimdi yatıyor. Ben de kafese koymak istemem ama işte yerler kediler. Biraz bu şekilde büyüteceğim. Ondan sonra annesinin yanına salacağım bunu. Arkadaşlar bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Yani balkona camın önüne koyun. O annesine çağırır. O annesi gelip onu yani doyurur yani. Bu şekilde yani ölmesine izin vermezsiniz. Evet arkadaşlar. Küçük bir görüntü yaptım. Bu şekilde bu büyüsün. Annesinin yanına salacağım bunu. Şu anda annesi doyurdu bunu. Şu anda sakinleşti. Annesi de buralarda ayrılmıyor. Ağaçlardan işte ya, böcek falan toplayıp götürüp karnını doyuruyor. Evet arkadaşlar.
Evet, burada sonlandırıyorum. İleride büyüyecek salarım. Onun videosunu inşallah çekerim sizlere.